Cansu, ya o evden burnunu çıkarmazken yalnız hissetmen çok normal. Ya annem akşam atölyede olacak. Ben de sana bir uğrarım da. Bakalım senin gardiyan ne durumda olacak? Neyse, sonra ararım ben seni. Görüşürüz.
Seni duydum. Gardiyanlar demek.
Evet ama yanlış duymuşsun anne. Gardiyan Sanem Hanım.
Ben sana Cansu'yla görüşmemen gerektiğini kaç farklı dilde anlatacağım?
Kaç farklı şekilde anlatırsan anlat. Ve ben her seferinde sana aynı cevabı vereceğim. Cansu benim arkadaşım. Ve sen benim arkadaşımla görüşmemi yasaklayamazsın. Ve benden başka kimsesi yokken.
Gün sayıyorum. Gerçekten gün sayıyorum. Yaz gelsin de gidelim diye. Sinir sahibi oldum senin yüzünden.
Hande sana hiçbir şey söylemedi mi? Kimmiş yani o Ece?
Ya pes yani Cansu. Ya sana ne Ece kimmiş? Ya izni bırak da Feriha'nın sorunu olsun o da.
Kıskançlıktan çıldırmıştır.
Bizi ilgilendirmez.
Ya ben Emir'i düşünüyorum. Ünal Bey o Yavuz denen adam hakkında hiç hoş şeyler söylememiş.
Ya mafivari bir adam. Ya belli zaten.
Emir'den uzak dursun. Lara. Bak annem benimle görüştüğün için kızarsa...
Ya tamam abartma. Ya ne bu böyle yasak aşk yaşar gibi? Hem senin gardiyan da pek formda değil bu gece.
Sanem Hanım uyudu galiba. Neyse hadi iyi geceler.
İyi geceler. Ya da erken kaçtı.
Gelmeyecek.
Anlamadım.
Kapıyı gözlerinle boşuna yeme. Levent bu gece gelmeyecek. Kız arkadaşının çiftliğinde. Ve inan bana bu gece koyun saymıyorlar onlar.
Çok komik. Ben buraya Levent'i beklemeye değil, seninle oteldeki performansını konuşmaya geldim.
Olgun bir kadın bedeni içinde gencecik bir ruh. Seni buraya Levent'e olan hırsının getirdiğini bilmeme rağmen yine de çok çekici.
Saçmalıyorsun.
Seni tamamen aşmış. Hatta aşmaya gerek duymayacak kadar arkada bırakmış bir adam için buradasın. Levent'i geri alamayacağını biliyorsun. Ve bunun için yapabileceğin tek şey onu rahatsız etmek. Ve ben bunun için buradayım. Kullan beni.
Bülent, gerçekten gördüklerini çok iyi okuyabilen bir çocuksun. Ama bu cümledeki en önemli kelime çocuksun. Uyuduğunu sanmıştım.
Sen dışarıdan mı geliyorsun?
Telefonumun şarjını arabada unutmuşum da.
Babama hiç gittin mi?
Babana mı?
Ben yokken. Ona hiç gittin mi? Mezarını ziyaret ettin mi?
Mezarlık ziyaretleri konusunda iyi olmadığımı biliyorsun Cansu.
Evet. Hiç iyi değilsin gerçekten. Ben yarın annemle babamı ziyaret etmek istiyorum da. Gidip gitmediğini merak etmiştim.
Belki yarın sana eşlik etmek benim de ruhuma iyi gelir. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.